Duracak adam da yok zaten. İki tane koyun var. Bir sağlam koyun var. İki tane boş kalmış. Öyle en son bunlar da, bunlar da vereceğim.
Kapı kapalıydı zaten de.
Dün dükkan sahibi aradı. Bunu bana ver dedi. Bize giren girdi, sen ne yaptın? Batacak şimdi ya.
Batmaz batmaz.
Bunları nasıl atacak şimdi değil mi? Biz bunları seve seve büyüttük çocuklarla. Sinirlerini yemiş herhalde. Gel şunları çek gel. Bir bahçemiz var. Hobi amaçlı kullanmaktayız. Buraya gelip gittikçe uğraşmak için birkaç tane koyun kuzu koymuştuk. Oğlum gece geldiğinde bakıyor, hiçbir şey yok. Burada birkaç köpek gördüğünü söylüyor bir gün öncesinde. on iki bir gibi kontrol ediyor buraları. Herhangi bir şey yok. Sabah geldiğinde bu acı manzarayla karşılaşıyor. Kuzuların iki tanesi ölmüş. Koyunun bir tanesini parçalamışlar. Ee, iki tane yavru kuzu vardı, onlar kayıp. Telin öbür tarafına çıkarmışlar. Yani iki kuzu, iki tane yetişkin büyük koç denecek şekilde bir annesiyle bir tanesi de orada can çekişiyor. Yani altı yedi tane hayvan telef edilmiş. Üç tane dört tane ayrı telden giriyor. Bizim bahçe çevrili, komşu bahçeler çevrili. Artı bu olan çevrili. Yani bu kadar korunaklı bir yere gelip girmesi de bu kadar hayvanların ne kadar vahşileştiğini, sokakta gezen, yani hepimizin çocukları var. Durumun ne olacağını da bilemiyoruz. Çarşıdan temizlendi ama yani bunlarla biraz daha ilgilenmesi lazım. Yani belediyeden ziyade bu sokak hayvanlarını savunan insanların da biraz bunları düşünmesi lazım. Sadece sokak hayvanlarının canı mı can? Diğer insanların çocukları, malları, hayvanları can değil mi? Yani buna bir çözüm bulmasını istiyoruz biz.